Merak ettiğim başka bir şey var.
Ne?
Ben biraz meraklıyım. Orada dışarıda büfe var, burada bir büfe var. Gördüm içinde hep böyle kristaller, çatal, kaşık, tabaklar.
Ha sen bizim antika takımları gördün.
Ya onlar çok kıymetli bana öyle.
Tabii kıymetli ya, ne zannettin? Onlar 400 senelik yemek takımı. 900 ayar gümüş, kenarları som altın. Altınını bırak, antik değerleri var. Geçen sene bir müze memuru onlara 455 milyon kıymet biçti.
455 milyon. Ya ben sana bir söyleyeyim Suat, siz içeridekilere beraber onu satsanız çok para eder.
Diyorsun 2 milyarı geçer be.
O zaman niye köşkü almıyorsunuz onlardan bir kısmını satıp?
Satamayız ki.
Niye vakıf malı mı?
Hayır efendim, dedemi kandırmışlar.
Başına bir şey mi gelmiş dedenin küçükken?
Hayır yavrum, dedem köşkü satarken kontrata bir madde ilave etmişler. Dedem okumadan imzalamış. O madde şöyle diyor: köşkte bulunan bütün eşya Demirbaş'a aittir diye.
Yani bu eşyaların hepsi de bakır demirbaş ama
Maalesef Demirbaş'a ait. Köşkü alan bunların da sahibi oluyor. İşin en enteresan tarafı ne biliyor musun? Köşkü alan enayi var ya, şu yeni alan enayi. Köşkle beraber 2 milyarlık antikaya sahip olduğunu bilmiyor daha. Ah, bu arada bir para bulsak hemen elinden alırız onun köşkü.
adamın parasını al şimdi. Ulan ne şanslı adamlar be. Değil mi? Adamın hiç haberi yok be.
Tabii ya, köşk alıyorum diyor, 2 milyarda antika geliyor. Hey be!
Baş kuşuna, baş neydi o laf? Kısmet kuş, evet, devlet başına konuyor.
Talih kuşu. Evet.
Ya olabilir.
Konu.
Ne adamlar var be.
Ya.
Adamın belki haberi bile yok.
Haberi yok enayinin.
Köşede sıkıştır gırtlağını sıkalım adamın.
Nereden olsun? <laughs>
Parasını cebine şey yapar. Ana. Bu saydıkların hepsi köşke alan adama mı ait?
Tabii.
Biz hey beni de
Ne oldu be?
Maytaba.
Ne oluyor?
Ya böyle bir neşelendim be.
Ha zevklendin, iyi oldu. Zevklen tabii.
Şimdi bunların yazılı olduğu bir defter var mı kayıtlı?
Envanter.
Avantür.
Demirbaş listesi var ama kim nereye soktu kim bilir.
Ya siz de amma şeysiniz ya kardeşim, evinize köşkünüze giren çıkan belli değil. Her gelen cebine bir şey koysa götürse bu adamın zararına olur.
Tasamıya bana ne be kardeşim ya?
Sana ne güzel de malı alan adam bunu...
Sana ne?
Tabii bana ne be? Söyleyemiyorum ki köşkü aldım diye ayıp olacak tabii. Bana ne be?
Sana ne ya, dert mi?
Ne?
El alemin derdi.
Beni mi gerdi? De.
Sana ne bana ne? Bırak köşkü alan hıyar düşünsün.
Ne diyorsun oğlum sen?
Sana demiyorum ya. Köşkü alan hıyara söylüyorum.
Köşkü alın. Nereye gitti babanlar?
Ahırlara.
Onlar orada mı yatıyorlar?
Hayır efendim. Doğru kısrak doğum yaptı. Tayı görecekler.
Hemen haber ver gelsinler. Doğum yapan kısrak seyredilmez.
Yok ya.
Sütü kesilir, ondan sonra tay aç kalır ölür.
Olabilir. Sana ne?
Ne demek bana ne?
Ne?
Bana ne? Alan yeşillik düşünsün.
Yeşil ne?
Her türlü zerzevat girer içine onu, sen bunu.
Ay rezalet.
Ben...
Skandal olacak şey değil. Terbiyesiz herifin yaptığına bak. Utanmıyorsun değil mi? Pı pı.
Ay tükürmeye bak.
Ne oldu be?
Ayol insanlık hali. 10 sene evvel arkadaşım birinden borç para almıştım. Böyle şimdi tutturmuş versene versene diyor.
10 sene içinde alacağını istiyor.
Ya.
Ya memlekette vicdan kalmadı.
Vallahi öyle.
Ulan ne olacak be, bekle 25-30 sene alırsın falan.
Sık boğaz et işte.
Yani
Haklısınız kızım, haklısınız yani.
nasıl sinirim bozuldu anlatamam. Şeytan diyor ki böyle al.
Bana bak, onlar mal sahibine aitmiş ha. Bana be. Olan badem düşünsün.
O badem ne oluyor?
O hıyarın da körpesi küçüğü olur.
Bana bak Tercan.
Bunlara da sataşmaya gelmez. Gazetede okudum, adam dövüyor ha. Bayağı kuvvetli oluyor bunlar. Size göre bir şey yok abla abisi, bir şey yok.
Tercan sen benimle çok uğraşıyorsun.
Ne olmuş?
Onun için seni bilmece düelosuna davet ediyorum.
O ne?
Böyle birbirimize bilmeceler soracağız.
He.
Eğer bilirsen beni öpeceksin.
Ne yapacağım seni be, git işine.
Ha?
Lava bak, bilmece soracak da bilsem yapacak.
Kırma. Çocuğun kalbini kırma. Öpmek istemezsen bilmezsin.
Ben de bilmem ben.
Ha.
Bak şimdi soruyorum. Böyle damda gezer, miyav miyav der, bıyıkları vardır, hep dört ayak üstü düşer. Acaba nedir?
İngiliz anahtarı.
Ay nereden de bildi? Hadi gel.
Hadi hadi.
Ama biliyorsun.
Ceza seni.
Ömer, kimdi o adam avaz avaz bağırıyordu, sinirimi bozdu? Elim ayağım titredi.
Baba bak, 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 bak. Görüyorsun koltukları. Ya kardeşim dikkat et be, dikkat et be.
Size ne?
Rüyanın babası geliyor değil mi? Rüyanın babası sahi İngiliz mi?
Vallahi İngiliz ya.
How are you gentlemen? Evet affedersiniz, merak ettim. Londra'nın köylünden misiniz, içinden misiniz?
Ne diyor bu ya?
Hayır merak ettim. Yok ya, bu İngiliz falan değil ya.
Ne diyor bu ya?
Sakalı bile takma gibi geliyor bu.
Çekme. Çek elini.
Bana bak ha.
Bak kötü oluruz ha. Mahkemeye veririm, sürüm sürüm sürünürsün.
Bana bak ha, mahkemede bana bir şey yapamaz.
Nasıl yapmazlarmış?
Ben deliyim, raporum var benim.
Hadi hadi sen de. Salak. Aa deli galiba.
Raporum var benim, aman ha.
Ne oluyor? Yapma. Yapma, yapma.
Raporluyum oğlum ha.
Ha. Baba, Pencereden baktım ağaçlarla boğuşuyordu.
Ha bizim dışarıda koru var ya bahçenin aşağısında.
Baba bak, baban işten bahsediyor.
Ne diyor?
Dışarıda karı var ya diyor.
Sattınız mı?
Yok evladım, o korudaki bütün ağaçları kestim.
Kesmiş.
Ha.
Karıyı mı kesmiş?
Yok ya, ağaçları kesmiş.
Ne diyor ya? Kestim, orada koca bir meydan açtım.
Ne ağaçları bunlar?
Ya mal sahibine ait ağaçlar.
Nasıl abi ağaçlar?
Ha.
Çok var mı? Çok alalım.
Çok vardı.
Herhalde kestiğiniz ağaçlar kuru ağaçlar oluyor.
Yok canım, koca koca çınarlar.
Ya yaşlı başlı adamsın be.
Ne?
Televizyonda okumuyor, görmüyor musun? Gazetede okumuyor. Yeşil ağaç kesilmez.
Sana ne be?
Ay bana ne? Ha Rüya, müjdemi ver. Sen hazırlığını yap. Senin için tamam götürüyorum seni.
Ne?
Evet, hemen götürüyorum seni.
Ne oluyor be? Ha söylemeyi unuttum.
Karpuz kabuğu yemek yok, fıstıkla besleneceksin. Rüyaya kristal bardakla su içireceğim.
Öyle. 10 milyona sattım be.
Aa.
Rüyayı.
Rüyayı.
Nasıl sevindim ben?
Ya biz de sevindik. Ya bakalım. Hiç merak etme.
Vallahi billahi.
Aydana'ya ziyarete geleceğiz, hiç merak etme. Ben hemen şimdi belediyeye müracaat nikah.
Da ne?
Ne diyor ya?
Hemen nikah, oradan da...
Kime nikah?
Değil mi? Kime? Rüyaya. Ben nikahsız almam.
Sen rüyaya nikah mı yapacaksın?
Evet, nikah yapacağım.
Resmen.
Resmen.
O herif cinsi sapık galiba.
Hem de bakalım inşallah düğünde Hilton'da olursa.
Evet.
Haberi yok, söyleme sakın ha. Aman ha.
Ne?
Ayağına basın. İlk defa ben basacağım.
Bir de rüya senin ayağına basarsa görürsün.
Ne olur be, 32 numaradan sen de.
Öyle böyle, nal böyle lap diye. <laughs> Yani zevkin bilir ama iyi mal aldın ha.
Fazla vakit geçirmeyelim, işimiz var zaten hemen.
Allah canımı alsın, iyi mal aldın ha.
Ha, nerede bulacak?
Bak rüya...
Allah için iyi, yetiştirmişsin yani bakalım.
Vallahi.
Ne zahmet çektim yetiştirene kadar ona.
Vallahi ne...
Ey yavrum ey.
He. Babam çok ihtimam gösterir yetiştirirken ha. Allah canımı alsın böyle. Çok ihtimam gösterir, iyi mal verdi sana. Bak rüyayla bir dolaşmaya çık, göreceksin. Ne kadar eşin, dostun, ahbabın varsa rüyayı senin yanında bir görecekler.
Ey yavrum.
Ne kadar güzel diyecekler, maşallah diyecekler.
Tabii ya, güzele bakmak sevaptır ya.
Hayır. Böyle yapacaklar rüyaya. Maşallah yavrum, çat çap şap şap şap.
O sırada biz çamurda mı yürüyoruz?
Niye?
Hayır, ayak sesleri şap şap diye geliyor da.
Yo, ayak sesi değil. O maşallah deyip rüyanın kalçasını okşayacaklar böyle şap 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 diye.
Tabii canım, tak neyin kalçasına?
Rüyanın.
O anda ben ne yapacağım orada?
Senin iftihardan koltukların kabaracak.
Sen beni onunla karıştırıyorsun. Rüyanın kalçasına şap şap şap, ben tabanca çekeceğim lap lap lap.
Hadi saçmalama. O kadar kıskançlık olmaz be.
Yok kardeşim öyle şey.
Rüyayı görüp de kalçasını okşamamak mümkün değil kardeşim.
Tamam, bana ait, kimse karışma tamam.
Sen rüyaya adam akıllı baktın mı böyle alıcı gözüyle?
Baktım adam akıllı bak.
Görmemişsin demek ki.
Gördüm, niye görmedim?
Görsen kabul ederdin bu fikrimi. Rüyaya iyi bak. Rüyada bir kuyruk var. Allah. 1,5 metre.
Sülün, sülün be.
Yerlerde böyle.
Olabilir canım. Kimde kuyruk var anlamadım.
Rüyanın kuyruğu.
He.
Allah.
Sen manyaksın ha.
Niye?
Vallahi ulan kızda kuyruk mu olur?
Kızda tabii kuyruk olmaz.
Hadi beygir desen ne sen?
Tamam beygirde olur.
Kızda olmaz mı?
Evet kızda olmaz. Ama rüya beygirde olduğuna göre.
Kızda olmadığına göre beygirde kuyruk olur mu? Olur.
Evet rüyada beygir olduğuna göre kuyruğu var. Değil mi?
Kuyruk tabii.
Ama rüya kız onda olmaz. Ama tabii dört ayaklı.
Beygirin hem kuyruğu olur hem dört ayaklıdır o. Rüya dört ayaklıdır.
Rüya da dört ayaklı.
Rüya da iki ayaklıdır. Ne karıştırdın oğlum sen?
Ya sen bizim yarış atımız rüyayı satın aldın ya 10 milyona.
Tamam işte ben de onu diyorum. 10 milyon verdi.
Tamam.
Kime aldım? Ben bunu aldım be.
Ne diyor?
O iyi bir adam kasıtlıyorsun
Ne diyorsun kardeşim mi satacağım be? Deliye bak, at sattık sana.
Siz de başka isim bulamadın mı? Çocuklarına at ismini koyuyorsun sen.
Öyle.
Bizim huyumuz bu. Yetiştirir yetiştirir, aileden birinin ismini koyarız satarız.
Yeni doğan taya da kendi ismimi koydum. Fuzuli.
Ha.
Ben rüyadan vazgeçtim.
Olmaz, ben parayı alırım.
Tamam parayı aç, rüyadan vazgeçtim.
Ha, ne olacak?
Sabredeceğim, Fuzuli büyüsün ona bineceğim. Sen bana bak. O zaman takdir serbest. Lap şap lap şap. Bana ne yaparsa yapsın.
Şimdi bahçeyi gezdim de çok güzel olmuş.
Açıldı değil mi kızım?
Ağaçları
Ya.
Bahçe dediniz de aklıma geldi.
kestirmişsiniz baba. Buyurun efendim.
Bahçede bir mermer sütun gördüm.
Ha, aslan baş.
Metre Goldwyn Mayer başlı.
Aslan başlı biliyorum.
Evet.
Ha o güzel bir sütun, kıymetli galiba.
Ha. Ha, ne?
Ben onları kaldırttım, bütün sütunları kaldırttım.
İyi yaptın da o geçen sene o sütuna mizan...
Mal sahibine mi ait?
Evet.
Güzel.
40 milyon verdi de satamadık değil mi?
Ya ya.
Maytaba çıkardım.
Keşke satabilseydik değil mi abi?
Niye?
Efendim ben onu taşırken kırdım. Olsun.
Canın sağ olsun kızım.
Ya.
Aman ne olacak ya sen de. Ay.
Dikkat edemezsiniz değil mi? Hay senin eline be.
Size ne?
Size bak bana ne?
Galiba yanlış anladım. Bizi himayenize aldığınız için tekrar teşekkürler.
Bana bak ben gideceğim artık.
Nereye?
Çok hakaret ediyor bu kadın.
Hadi canım, laf kıvırıyor be yavrum.
Ay ben bir de hala hanım, affedersiniz size bir şey sormak istiyorum. Aramızda bir hukumet mi var?
Size karşı ne husumetim ne de sempatim var. Mevcudiyetinizin farkında bile değilim.
Ne o? Saldıracak mısın?
Yok ya ayağım kaydı.
Hadi çıkalım buradan. Bahçeye.
Geri dönelim.
Niye?
Cepler düştü lan.
<laughs> Yürü.
Çek ayağını. Ana ben raporu var ha.
Tamam tamam oğlum. Raporlu herif ne yapayım ya? Allah Allah. Başıma iş mi çıkaracak?
Kimse müdahale etmesin.
Ne oluyor?
Aman.
Dikkat çekiyor.
Susun.
Hala hanım.
Efendim?
Ben gidiyorum ha ben.
Zorla değil ya, bu adam fena halde sinirime dokunuyor.
Aman halacığım siz de benim gibi yapın. Yüzüne bile bakmayın. Olsun bitsin.
Yüzüme öyle küstahça bakıyor ki kendimi satın aldığı cariyesi zannediyorum.
Haklısınız efendim.
Bana kalırsa abi, bu adamın ısrarla burada kalışının bir nedeni olmalı.
Evet. Muhakkak bir şey vardır.
Bu neden de sizsiniz galiba küçük hanım.
Ah, pek hoş doğrusu. Şarap tüccarının karısı olmak benim için büyük bir şeref halacığım.
Duydunuz mu abi?
Hay çenene!
Beyefendi, ev sahibinin vekili geldi.
Efendim.
Alayım mı? Döveyim mi?
Al oğlum, al içeriye, al. Al. Al, al.
Rica ederim Ömer, kendine gel, saçmalama neler
Ne oluyor be?
Ne oluyor
söylüyorsun.
Tamam tamam.
Sevil Hanım?
Ay affedersin Piraye.
Kız bana bak.
Ben sana bunu nasıl söylerim?
Neyi?
Söyleme zaten.
Benden ne istiyor biliyor musun?
Ne?
Kendisini ağda yapmamı.
Yolunacağım işte, yolunacağım.
Allah Allah! Allah Allah! Neler duyuyoruz ya Rabbi ya. Allah.
Tercan Bey buradalar mı efendim?
Burada yok ama bize söyleyebilirsiniz.
Yok, söyleyemem. Kimseye söyleyemem. Zira Tercan Bey konuşmamı yasak etti.
Size susmanızı bu köşke yabancı olan Tercan Bey mi emretti?
Aa, Tercan Bey bu köşke yabancı mı? <laughs> Hanımefendi siz ne diyorsunuz? Tercan Bey bu köşke tam 9... Ay az daha kaçırıyordum. <laughs> Söylemem.
Bize söyleyin diyen yok. Sorularımıza cevap verin yeter.
Cevap vereceğim de. Ay Allah'ım, sır saklamak ne kadar zormuş.
Halacığım biliyor musunuz bu adam galiba benimle evlenmek istiyor.
Ha, beni gözüne kestirdi galiba. Hanımefendi ben evliyim. İki de çocuğum var ya.
Ben sizden bahsetmiyorum ki Tercan Bey'den bahsediyorum.
Biz kimden bahsediyoruz? Biz de Tercan Bey'den bahsediyoruz.
Şu baklayı ağzınızdan çıkarsanız ya siz.
Sonradan görme bir serseri için bizi mi kıracaksınız?
Aa, Tercan Bey serseri mi?
Ne olacak?
<laughs> Hanımefendi önce biz de sizin gibi serseri zannettik onu.
Efendim?
Yani sizin sandığınız manada serseri zannettik. Sonra bir araştırma yaptık ki Tercan Bey'in bankalardaki serveti en az 10 milyarı buluyor.
Demeyin.
Fabrikaları, gayrimenkulleri de cabası.
10 milyar mı dediniz?
10 milyar dedim.
Yaşadım Allah.
Aa, üstüme gelmeyin, söylemeyeceğim ha.
Tercan Bey sizi mahiyetine mi aldı?
Evet efendim.
Onun işleriyle mi meşgul olacaksınız?
Evet efendim.
Yani sizi kendine vekil mi tayin etti?
Öyle de işlerinden sadece bir tanesiyle meşgul oluyorum. Şu son aldığım mülkün işleriyle.
Bu mülk İstanbul'da mı?
Yok canım, burada burada.
Anladım canım. Ali Baba çiftliğini satın alacak.
<laughs> O değil, o değil.
Hayır babacığım hayır. Derenin arkasındaki köşkü çiftlik haline getirecek herhalde.
Olabilir.
O da değil, o da değil.
Galiba muammayı ben çözdüm. Tercan Bey bizim köşkü satın aldı.
<laughs> Oo. Vallahi o, ama ben söylemedim, kendi bildi Fuzuli.
Niye mani olmadınız?
Benim yerimde siz olun da siz mani olun.
Evet.
Siz Tercan Bey'i tanımıyorsunuz galiba. Vallahi bir elense bir künde bir de... Tamam, köşk onun oldu.
Bu adamı derhal karakola teslim etmeli.
Hemen teslim etmeli hem de.
Yazdığı çek sahte değil, karşılığı vardı, bankadan aldık. Oo geldi.
Şurada çakır.
Tercan Bey merhaba efendim.
Tamam oldu.
Tamam beyefendiciğim, buyurun bu mukaveleniz. Yok söylemedim efendim. Bir imza atın.
Hemen sen götür. Aman ha, görür görmez selam söyle.
Kime efendim?
Ya kime rastlarsan?
Oldu, Allah'a ısmarladık.
Siz nasıl oluyor da bizim köşkü satın alma cesaretini kendinizde buluyorsunuz?
Teslim ederim size. Oğlumun arkadaşı olarak buraya geliyorsunuz, köşkü elimizden kapıp gidiyorsunuz.
Bu adamı derhal polise teslim edin abi.
Hemen teslim etmeli hem de.
Ya bir dakika, ben şimdi bir şey anlayamadım. Çok...
Hayır. Tercan Bey köşkü satın almış, doğru mu?
Evet doğru.
Teslim ederiz.
Buna rezalet derler.
Hem rezalet hem de küstahlık.
Terbiyesiz şey.
Ayıp şey be.
Alçak. Ya affedersiniz de ben birdenbire anlayamadım. Bir şey mi olmuş?
Köşkü satın almış.
Köşkü satın aldım, ben kötülük mü yaptım? Seni sevdiğim için. Ben yeğenin için yaptım. Bana göre var.
Bizim kimsenin sadakasına ihtiyacımız yok.
Siz benim bu hareketimi sıdıka olarak mı kabul ediyorsunuz? Hayret. Her şey aklıma gelirdi, bu gelmez. Demek ki köşkü almam sizin asaletinizi zedeledi.
O zaman ne duruyorsunuz? İşte kapı, çekin gidin. Siz benim... Ha, şimdi aklıma geldi. Sabahtan beri hep hakaret ediyorsunuz bana. Başkası köşkü alsaydı belki halam bu kadar sinirlenmeyecekti. Köşkü ben aldığım için siz kızdınız. Tamam, kızmayın, satıyorum.
Köşkü satın aldığınız kârıyla bize devredeceksiniz değil mi?
Hala hanım, ben öyle işlerden kâr etmem. Benim ticaretim o ticaret değil. Aldığım fiyata satıyorum.
Şu anda maddi bakımdan alamayacağımızı biliyorsunuz.
He.
Bunları birisi yokluyor orada. Maddi bakımdan alamayacağınızı bildiğim için size bu şekilde şey yapıyor, hareket ediyor. Çok güzel. Kızacak, şimdi bir şey söyleyeceğim, kızacak bey amca. Hala hanım buyurun.
Nedir bu?
Köşkün mukavelesi.
Ne olacak?
Peşin para istemiyorum. 10 sene, 15 sene, 20 sene sütüne kalmış. İstersen ödeme. Köşkü size veriyorum. Üstüme de gelmeyin, ben deli adamın birisiyim. Köydeki bütün malı getirir size veririm.
Aslan arkadaşım benim be.
Oğlum benim.
Anlaştık mı?
Anlaştık yavrum.
Şimdi benim manevi bir ricam var. Bizim köyde bir gelenek var, babamdan biliyorum. Ticaret hayatında iki kişi anlaştığı zaman el sıkışıyorlar, birbirlerini öpüyorlar.
Gel öpüşelim yavrum.
Ben bu köşkte öpsem öpsem halayı öperim. Teklif, Türkçe konuştum. İşinize gelirse.
Terbiyesiz! Derhal terk et burasını hadi. Hadi.
Kimin köşkünden kimi kovuyorsun?
Tercan Bey yeter artık, lütfen kendinize geliniz. Piraye ile olan arkadaşlığımdan cesaret alarak söylüyorum. Arkadaşım Piraye asla mağlup olmaz. Onun için onun yerine ben kendimi feda ediyorum. Beni öpebilirsiniz.
Ay karı yıkılacak yer arıyor.
Evet, beni öpebilirsiniz.
İsminiz Sevil miydi?
Evet.
Sevil Hanım, ben prensip sahibi bir ticaret adamıyım. Böyle alışverişlerde fotokopi kullanmam. Hey! Size 5 dakika müsaade ediyorum. Saatlerinize bakın. 5 dakika sonra gireceğim, kararınızı öğreneceğim. Ya halayı öperim. Hayır derlerse köşkü alırım. Kapı işte görüyorsunuz, gidersiniz. Yalnız bilhassa bir şey rica edeceğim. Köşkte mal sahibine ait bazı eşyalar var. Onlar lütfen alınmaz. Ama sevap işlemek istiyorsanız rahmetli eniştenizin koltuğunu götürebilirsiniz. İşte hala hanım, ben böyle bir hayat kadını çocuğuyum. Başkaları orospu çocuğu der, dikkat edin.
Ben bu herifi döverim. Ama dayak yerim diye korkuyorum.
Ömer, biz de çekilelim, onlar ailece karar versin. Piraye, kararımdan vazgeçmiş değilim. Şayet Pir Bey razı olursa kendimi seve seve feda ederim.
Evet Piraye. Ben de kendimi seve seve feda edebilirim. Fuzuli bir atayım iki atayım.
Hadi be! Defol! Başımızda ateş yanıyor. Bu da gelmiş kapıma.
Rüya.
Bizi biraz yalnız bırak.
Öf, bu evde Virginia'ya döndüm ya.
Duydunuz. Arkadaşımın köşkü almasına sevindim baba. Ama inan böyle bir teklifte bulunacağı benim de aklıma gelmemişti. Yalnız şimdi salim kafayla yapılan teklifi düşünüyorum da... Ne oldunuz böyle? Niye derin kederlere büründünüz, mahvoldunuz? Ne var yani? Dünya mı battı, kıyamet mi koptu? Yoksa şimdiye kadar bu köşkte kimse kendini öptürmedi mi ha?
Kim öptürdü?
Kim öptürecek? Sevim yengem bahçıvanla öpüşmedi mi?
O başka.
Feriha teyzem şoförle öpüşmedi mi?
O da başka.
Sen hizmetçiyi öpmüyor musun?
Ben başka.
Halam da başka. Niye öyle söylüyorsun hala? Düşün bir defa. Bir öpeceğe 900 milyonluk köşk. Nerede böyle tenzilatlı tarife hala?
Kocam öldükten sonra hiçbir erkek eli elime değmedi. Şimdi köşkü kurtarmak için kendimi öptüreceğim, öyle mi?
Öptürmez. Bu kadın kendini öptürmez. Ne olur öptürüversen be.
Biliyorum hala. Bu teklif senin için çok güç bir şey. Kabul edilmesi imkansız bir şey. Ama Allah rızası için hayatım boyunca bir defa olsun böyle sıhhatli düşün hala. Bak, yıllardan beri atalarımızdan kaldı, atalarımızdan kaldı diye övündüğümüz şu köşk, sülalemizin elinde kalan yegane emlak. Ona da ancak bugün kirayla sahibiz. Bütün sülale gece gündüz çalışsak değil bu köşkü, bahçelerinin demir kapılarını bile satın alamayız. Bakın böyle bir fırsat elimize geçti. Atalarımızın yaptığı hatayı telafi edebiliriz. Köşkümüze, hanedanımıza tekrar kavuşabiliriz. Yok, eğer kabul etmez de dışarıda kalırsak, eğer sokaklarda kalırsak hiç şüpheniz olmasın. İki aya kalmaz asaletimize kediler bile güler.
Hemşire soğanın hakkı var.
Peki. Hepinizin rahatı için kendimi feda edeceğim. Ama şuna emin olun, asaletimle onu öyle bir ezeceğim ki kendisi beni öpmekten vazgeçecek.
Ez hemşire, o şarapçıyı altına al, silindir gibi ez onu. Hemşire, o şarapçıyı kolların arasına al, gözlerini kapa, rahmetli kocanı hatırla, bu işi bitirelim hemşire. Bana bak oğlum, sen de bir teneke su hazırla hadi.
O niye baba?
Bayılır mayılır su dökeriz evladım, hadi.
Sevgili halacığım, şunu iyi biliyorum ki bunu bizim iyiliğimiz için kabul ettin. Neyse, sık dişini kurtar köşkünü hala.
Köyüm kalabalık gitmişler. Etraf bayağı tenhalaşmış. Hanım, işimiz gücümüz olduğu için müsaadenizi rica edeceğim. 5 dakikayı da geçti galiba. Kararınızı bildirmenizi rica ediyorum.
Buyurun. Asılmaya gidecek bir mahkum gibi cellatın ipimi çekmesini bekliyorum. Bu işkence burada bitsin.
Ay, hayatta bir şey şey. Siz benim bu hareketimi işkembe olarak mı kabul ediyorsunuz? Fakat hala hanım, sizi takdir ettim, helal olsun. Hayret yani. Nefret ettiği erkeğe kendini öptürmeye evet diyen bir kadın. O da bu köşke ne kadar kıymet verdiğinizi gösteriyor. Hala hanım, siz beni tanır mısınız, tanımazsınız?
Lüzumsuz inatları hiç sevmiyorum hayatım boyunca. Ben hayatımda çok kadın gördüm. Hiçbirisine seni seviyorum demedim. Hatta hoşuma gidiyorsun demedim. Diyemez miydim? Dedirtmediler. Fakat siz fevkalade bir şeysiniz hala hanım be. Ne inat. Sizi öpmeye kalkmak Allah Allah. Hendeye deve atlatmak ya. Siz çok gururlusunuz. Çok asilsiniz hala hanım. Siz Çamlıca Tepesi'ndeki televizyon anteni, ben Çukurbostan'daki televizyon anteni. Hala hanım ne değişir? Televizyonun karşısına oturduğunuz zaman ikisi de aynı şeyi göstermiyor. Bir gün köşk elinizden gittiği zaman Allah göstermesin. Etrafınızda kimse kalmayacak. Ben size bağırıyorum. Sizi tanımam. Yeğeninizin arkadaşıyım. Bütün olay 2 saat içinde oldu. Size bazı şeyler söylemek istedim, söyleyemedim. Hakaret ettiniz. Tasma dediniz, yabani mahluk dediniz, hiç ses çıkartmadım. Cevap veremez miydim? Veremiyorum. Büyü mü yaptınız, ne yaptınız onu da anlamadım. Yavaş yavaş aklım başıma gelmeye başladı. Hala hanım siz bu köşke değil, köşklerden kurulu şehre layıksınız. Heh, gel de edebiyat öğren göte. Açıldım abi. Ama gideceğim. Ayaklar altına alınmış bir gururum var. Gideceğim. Allah büyüktür. Günün birinde belki ben de gururumu ayaklar altından kaldırır kendimi temize çıkartırım. Size göre av olsun. Gideceğim de gidemiyorum Allah'ım. Size bir şeyler söylemek istiyorum, söyleyemiyorum. Burama geliyor. Hani bir zamanlar Mecnun Leyla'ya söylemiş. Hatta babaannem filan anlatırdı bazen. Ferhat Şirin'e söylemiş. Bir aşık sesi daha vardı. Kerem Aslı'ya söylemiş. Hatta babalarımız evlenmeden evvel analarımıza söylemişler. İşte onların söyledikleri gibi bir şeyler söylemek istiyorum sana. Ama hala dilim nankörlük ediyor bana, söyleyemiyorum. Allah'a ısmarladık.
Buyurun, beni öpebilirsiniz.
Kırmızı burunlu, kocaman pabuçlu bir adam vardı, bir adam vardı. Kırmızı burunlu, kocaman pabuçlu bir adam vardı, bir adam vardı.